Bir şeyler söyle. El hareketi falan yapalım. Bir şeyler yapıyoruz. Bilmem.
Yalnızca görüntü, sessizlik. Yaren Bahri sıkıntıyla kımıldanır, saatine bakar. Sonra Yiğitbaşı duvarda asılı meydan sırası cetveline yönelir. Sol baştan başlayarak yoklama yapar.
Yarenler.
Hadi.
Yarenler. He.
He.
He. Yarenler. He.
He.
Ya biz ne zamandır kaşık havası oynamıyoruz be. Yapıştır.
Sıra kastı için toplanmadık. Demir ağa meydan sırası yarenlerinden yaren Musa Tezel'in yarenliği oylanacak.
Hele bir iyice yalnız kalsın, aklı o zaman başına gelir. Biz bir toplanalım eskisi gibi, sırlarını vuracak aksız aklı sıra.
Boş ver de. Güya aklı sıra seni ezecek he?
Ya geçenlerde de Kalaycı Yusuf'u sıkıştırmış köşeye.
Vallahi ev tutacağım dedi, bizzat ben kendim gittim ilgilendim. Öyle değil mi çavuş?
He vallahi öyle.
Kuruş neyin kaldı, yalan mı?
He, doğru.
Doğru.
Yarenler iyi edersiniz, hoş, hoş edersiniz ama ben gene de bir düşünelim derim.
Eh, lan tabur, hele getir şu defteri.
Ya
Ya sus ya.
Ya
Allah aşkına, Allah aşkına ya, bir sus ya.
arkadaşlar.
Nizamettin Taş Fransa'da, Yaren Zeki Urgancı Almanya'da.
Hadi kız. Geliyorum şıngır mıngır bilezik.
Hadi bismillah.
Yavaş şunu Musa. Toz kaldırma. He. Bir şarkı koy da dinleyelim.
Benim fevkindeyim efendim. Hani bizim sevdamız.
Öncelikle geçtiğimiz sezondan bahsetmek isterim. Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu ailesi olarak yirmi dördüncü yıl sanat sezonumuza hazırlanırken geçtiğimiz sezon toplam yüz seksen temsille kırk iki bine yakın seyirciye ulaştık. Şehir Tiyatrosu ailesi olarak sizlere unutulmaz bir deneyim yaşatmak için sahne üstü ve sahne arkasıyla birlikte yirmi dördüncü yıl sanat sezonumuz için var gücümüzle çalışıyoruz. Amacımız her zaman olduğu gibi tiyatroyla hayata ışık tutmak. İşte bu bağlam kapsamında şehir tiyatromuzun yirmi dördüncü yıl sanat sezonunun ana temasını eleştiri kültürü olarak belirledik. Yeni sanat sezonumuzun repertuarını ise klasiklerden çağdaş oyunlara kadar geniş bir yelpazede olacak şekilde harmanlayıp seyircilerimizin karşısına çıkarmak için hazırlıyoruz. E, sezonumuzu Kuş Öpücüğü isimli oyunumuzla açıyoruz. E, bu oyunumuz e, çağımız yazarlarından Berkay Ateş'in kaleminden çıkmış ve kurumumuzun sanatçılarından Necati Kutlu'nun e, imzasını taşıyan bir yorumla sahnelere taşınacak. Bir anne oğul hikayesiyle karşı karşıyayız. E, şu an hala hali hazırda provaları devam eden e, Misafir isimli e, oyunumuz var. E, Bilge Su Erenus'un kaleminden çıktı bu oyun. Devlet tiyatrosu sanatçısı Alpay Aksum'un Yorumuyla sahnelenecek ve Mersinli sanatseverlerle buluşacak. Yarenlik kültürü, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Türkiye'den Almanya'ya giden işçilerin durumunu ve e, yurtsuz kalma e, konularını işleyen e, bu oyunla Mersinli seyircilerimizi, sanatseverlerimizi Mersin Şehir Tiyatromuza misafir etmek istiyoruz. E, Aralık ayında e, premier yapacak olan Robert Howden'ın Şahane Düğün isimli e, oyunuyla devam edecek. E, ve Devlet Tiyatrosu sanatçısı Hülya Savaş'ın yorumuyla Mersin halkının izlerken kahkahalara boğulacağı e, adı gibi şahane bir e, oyun için hazırlıklarımız sürüyor. Sezonumuzun ikinci yarısında provalara başlayacak ve Mart ayında premier yapacak olan bir eserle büyük tiyatro ustası ve komedi yazarı e, Molière'in Tartuffe'üyle Mersin halkını bir klasikle buluşturacağız. E, oyun e, bendenizin yorumuyla e, sahnelere taşınacak. Tabii bu kadar yetişkin oyunu hazırlarken küçük hanımları ve küçük beyleri de unutmadık. Ekim ayında e, Nedim Buğral'ın İki Bavul Dolusu isimli e, oyununu e, Özgür Ahmet Gönenler'in e, yorumuyla sahnelere taşıyacağız. Bizler Mersin şehrinin tiyatrosuyuz. Şehrin tiyatrosuyuz. Mersin halkının bizlere vermiş olduğu sorumluluğun bilincinde olarak şehrin tiyatrosunu Mersin ve ilçeleri başta olmak üzere hem ulusal hem de uluslararası tüm platformlarda temsil etmek için var gücümüzle çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Yeni sezonumuzda sizlerle buluşmak için heyecanlıyız. Ve bir an önce perde diyebilmek için sabırsızlanıyoruz.